Aydın'ın Söke ilçesinde bir kağıt fabrikasında başlayan yangın, ekipler havadan ve karadan müdahale etse de dört gündür söndürülemiyor. İşte yaklaşık yüz kırk bin ton kağıdın yandığı tahmin edilen o fabrikada yaşananlar.
Dört günde yüz kırk bin ton kağıt yandı, hala söndürülemedi. Aydın Söke'de bu kağıt fabrikasında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Alev alan kağıt olunca yangın kısa sürede büyüdü. Tüm fabrikaya yayıldı. Onlarca ekip karadan ve havadan müdahale etse de dört gündür yangın söndürülemedi.
Çıkan hortum yangının etrafa yayılmasını ve büyümesini sağladı.
Şu ana kadar tahminen fabrikada yüz kırk bin ton kağıt yandı. Çevrede geniş güvenlik önlemleri alan ekiplerin yangınla mücadelesi sürüyor.